Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben, ben, ben bu kitabı anlatacağım arkadaşlar. Bu, bu, bugün size, size ben bu kitabı anlatacağım arkadaşlar. iki, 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 kitabım otuz iki sayfa arkadaşlar. Bir, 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 bir de size ben bu kitabı anlatacağım. Ee, sa, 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 sabretmeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Size anlatacağım. Tarık'la Zeynep tanışma zamanı. Zeynep ana sınıfına, Tarık birinci sınıfa gidiyor. Onlar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed'in kullarıydı. E, hadisleri e, evlerinde bir, bir, bir tane hadis kutusu vardı. Ha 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 hadisten he he her gün bir tane hadis çıkarıyorlardı. So so sonra arkadaşlar ta ta Tarık'la Zeynep gi, gi, gidiyordu. Oynuyorlardı ba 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 bahçelerinde. So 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 sonra e, be, bebeğini ta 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 Tarık ta ga ga garaj yapıyordu arkadaşlar. So so sonra sonra e, ta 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 Tarık dedi, aa çok güzel oldu. Zeynep de dedi şşt, uyardı ah abisini. So so sonra arkadaşlar Z Z Zeynep Z Zeynep ve Tarık'ın annesi e, annesi hadi yemek hazır. So so sonra e, e, yine ge, ge geldiklerinde diye rüzgar rüzgar esiyordu arkadaşlar. So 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 sonra be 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 bebeği be bebeği bebeği arkadaşlar Zeynep'in böyle örtüsü örtüsü yapraklar böyle uçmuş, bir de tahtalar garajı tahtaları böyle tahtaları böyle düşmüş arkadaşlar. Arkadaşlar işte arkadaşlar Z Z Z Zeynep Zeynep'le Tarık çok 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 şaşırmış. Ana nasıl oldu böyle ya? So, so, sonra babalarından istediler ki baba bi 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 bize bi bi bir tane tahtadan ev yapabilir misin? Burada zaten görüyorsunuz. Yapabilir misiniz? E, yapabilir misin? So, so, sonra yarından itibaren uyuyamamışlardı. Arkadaşlar so, son, sonra he, he, her şeyi ya yaptılar ve böyle yarı kaldı, yine yarını beklediler. Sonra çok yoruldum diye e, e, mızmızlandılar. So, so, sonra arkadaşlar hadis çıktı. E, hadisten bir tane hadis çektiler. E, yorulmaktan e, yorulmaktan çok konu konuşmayın arkadaşlar. Yorulduysanız böyle söylemeyin. Güçlü olun. Diyorlar sonsuzsun arkadaşlar. Sonra e, Tarık Tarık dedi ki ev ev olsun, o olsun mavi. Zeynep de dedi e, e ev o o olsun pembe. So so sonra arkadaşlar iki yerinde yaptılar. İki tane mavi, iki tane pembe, iki tane de turuncu. Babaları turuncu yaptı. Sonra sonra arkadaşlar uyandıklarında abi ne olmuş? Ee, görüyorsunuz. Her yeri bütün boyaları akmış. So, so, sonra sonra yine bu e, Tarık dedim mızmızlandı. So, so, sonra Zeynep de dedi yapmam ben arkadaşlar. E, so, so, sonra yeniden yaptılar. Aa, aa, arkadaşları da arkadaşları da geldi. So, so, sonra anneleri ve böyle örtü örtü de koy, koydu. Pencereleri de vardı. Arkadaşlar işte kitap kitabım otuz iki sayfaydı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, güle güle.